İmam Celaleddin es-Suyûti'nin Kabir Alemi kitabının Ölüm Meleği ve Yardımcıları Hakkında Gelen Hadisler bölümünde İbni Mesud ve İbni Abbas radiyallahu anhüma'dan rivayet edildiğine göre şöyle demişlerdir. Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim'i dost ve halil edindiği zaman ölüm meleği ona müjde vermek için Rabbinden izin istemiş, ona izin vermiş, gelip Hazreti İbrahim aleyhisselama müjde vermiş. Hazreti İbrahim aleyhisselam elhamdülillah deyip ölüm meleğine kafirlerin ruhlarını nasıl aldığını bana göster demiş. Ölüm meleği, ya İbrahim sen buna dayanamazsın. İbrahim aleyhisselatü vesselam, dayanırım demiş. Melek, öyle ise yüzünü çevir. O da yüzünü çevirmiş, bir de ne görsün önünde katran gibi bir adam, başı göğe değiyor. Ağzından ateş alevleri yükseliyor. Kılları adam büyüklüğünde, ağzından kulaklarından ateş saçıyor. Bunun üzerine bayılmış. Ayılırken meleğin eski şekline döndüğünü görmüş. Sonra meleğe, ey ölüm meleği, eğer kafir senin o şeklinden başka hiçbir musibet ve belaya uğramasa da o ona yeterlidir, demiş. Madem öyledir bana müminlerin ruhlarını nasıl aldığını da göster. O demiş, yüzünü çevir, o da çevirip döndüğünde, insanların en güzellerinden en güzel yüzlü, hoş kokulu, beyaz bir elbise içinde bir genci görmüş. Hazreti İbrahim, aleyhisselatü vesselam, ey ölüm meleği, eğer mümin ölüm anında hiçbir ikram ve göz nuru göremezse de, bu şeklin ona kafidir, demiş. Bir başka videoda görüşmek üzere, hayırla kalın.